Selam arkadaşlar, donmuş çilek ve vişnemizi öncelikle alıyoruz. Çünkü bugün efsane bir tatlı yapacağız. Çileklerimizden 3'er, 5'er, 6'şer koyuyoruz. Kendi isteğimize göre. Vişne de koyuyoruz. Vişne yerine böğürtlen de olabilir. Tatlı ekşi aromasını yakalasın diye ben vişne koymayı tercih ettim. Elimde çünkü o vardı. Sonra bunun içine chialarımızı da ekliyoruz. Ben 2 tatlı kaşığı koydum. Birazcık daha ekleyebilirdim aslında ama o an yeterli geldi. Siz de kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Koymasanız bir şey kaybeder misiniz? Kesinlikle kaybetmezsiniz. Biraz da tat versin diye bal ekliyorum. Tahmini bal da
Bir tatlı kaşığı kadar da bal ekledikten sonra bızlatıyoruz iyice. Ben iyice böyle marmelat gibi bir kıvam alana kadar bunu robotta çektim. Gördüğünüz gibi böyle bir kıvam alıyor. Sonra bunu koydum. Efsane gözüküyor. Tadına da baktım, mükemmel. Yağlı kağıdın üstüne böyle biraz yerleştiriyoruz. Benimki çok şekil olmadı. Siz isteğinize göre şekil verebilirsiniz. Bitter çikolatamı ben biraz süt koydum. Süt koymasam daha iyi olabilirdi ama ben bunu ocağa direkt koyup eriteceğim için belki yanar tutar falan diye birazcık süt koydum. Bir de bitterin acılığını kırayım istedim. Çikolatamızı iyice benmari usulü erittik. Ve ben bunu sütle birlikte çırpıştıraraktan çikolatayı güzel bir kıvama getirdim. Sonra yaklaşık 20 dakika buzlukta tuttuğumuz marmelatları alıyoruz ve böyle tek tek çikolataya buluyoruz. Burada şöyle küçük bir detay var. Maşayla tuttuğum için çikolatanın da kıvamı birazcık sütten dolayı cıvık olduğu için bazı yerlere az oldu. O yüzden ben sonra üstlerine tekrardan kaşıkla çikolata gezdirdim. Birazdan onları da göreceğiz. Böyle hepsini tek tek koyuyoruz. Gördüğünüz gibi çikolatayı tek tek hepsine döküyorum. Şekilleri bir şeye benzemiyor gibi gözükse de tadı inanılmaz lezzetli. Birazdan da o halini de göreceğiz.